Herkese merhaba. Önceki dersimizde Epic ve Story'leri anlatıp örnek olarak birlikte oluşturmuştuk. Şimdi bir de farklı bir issue type olması açısından task ve subtask yapısını anlatacağım. Task ve subtask yapısı bir işin kırılımının yapılmasında bize fayda sağlıyor. Yani nasıl söyleyeyim? Örnek olarak projeyle alakalı bir işiniz var ve bu işin tamamlanması için küçük küçük sizin farklı alt kırılım işleriniz mevcut. Dolayısıyla bu noktada siz task ve subtask yapısını kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Örnek olarak create tuşuna bastığımda buradaki issue type'ı biz task olarak seçiyor olacağız. Yine bizim önceki issue type story ve epic oluşturduğumuzda karşımıza gelen ekranlar var. Bunu summary kısmına örneğin bizim drone projemizde tedarikçilerle toplantı yapılması diyelim. Attachment olarak önceki dersimizde eklememiştim ama şu şekilde bakın. Dosyayı buraya eklediğimde attachment'a yüklüyor. Linked issue'umuz şu an için yok. Projelerde şöyle bir alan karşınıza çıkar. Genelde kullandığımız bir yapıdır bu. Due date yapısı. İşin ne zaman tamamlanması gerektiğini biz buradan takip ederiz. Filtreleme özelliklerinde de buna göre filtrelemeler yaparız. Örneğin bu iş 10 Şubat'ta tamamlanacak diyelim. Buraya tekrar biz şuraya tedarikçilerle toplantıların gerçekleştirilmesi olarak açıklamamızı yazdık. Assignee süreci takip edecek kişi Burak Özkanlı olsun. Epic Link, elektriksel yapı, iskelet yapısı, ikisini de eklemiyorum çünkü genel bir süreç olarak bahsedebiliriz bundan. Create tuşuna bastığımızda biz task'imizi oluşturacağız. Şimdi task'in içine gidelim. Yine Story'deki gibi ve Epic'teki gibi bir alan karşılıyor bizi. Buraya gelip Create Subtask tuşuna bastığımda örneğin ben buraya X tedarikçisiyle toplantının yapılması diyebilirim. Farklı tedarikçilerle toplantılar yapacak olalım biz. Sonrasında şunu kopyalayayım. Tekrar buraya Şöyle cancel deyip tekrar bir create subtask dediğimde task'in altına açabileceğiniz yapı sadece subtask yapısı. Bir issue type subtask issue types'a açabilirsiniz. Bunun altına story, epic veya bug açamazsınız. Dolayısıyla burada issue type oluştururken size hangi tipte olması gerektiğini sormuyor. Otomatikman subtask olarak oluşturuyor. Buraya Y tedarikçisiyle diyelim. Ve tekrar bir subtask oluşturduğumuzda Z tedarikçisiyle toplantıların gerçekleştirilmesi diyelim. Tabi bu şekilde oluşturduğumuz için bu alanları bizim tekrar maddenin içerisine gidip doldurmamız gerekecek. Çünkü madde unassigned olarak açılmış. Dolayısıyla burayı doldurmamız gerekecek. Sonrasında şimdi oluşturduğumuz issue type'ların şu bar üzerinde ne kadar tamamlandığını görüntülüyoruz. Şu an %0 tamamlandı olarak gözüküyor. Örneğin ben buradaki statüyü in progress'e alırsam ve aşağısındakini in progress'e alırsam sayfayı yeniliyorum. Bakın. Sürecin ilerleme aşamasını bize gösteriyor. Ama şu an done statüsünde herhangi bir madde olmadığı için bizim statümüz hala %0 tamamlandı olarak gösteriyor. Bu maddeyi eğer done statüsüne alırsam ve sayfayı tekrar yenilersem burada işin %33'ünün tamamlandığını gösteriyor ve bakın bar yeşil oldu. Bunu da done'a aldım. Dolayısıyla biz işin şu an %66'sının tamamlanmasını bekleriz ve bakın %66 tamamlandı olarak geçiyor. Ben tüm maddeleri tamamlandığı alırsam da buradaki sürecin tamamlandı, %100 tamamlandı olarak göreceğim. Subtask'lerin hepsi tamamlandı ve dolayısıyla buradaki benim task'im de in progress statüsünden done statüsüne geçiyor olacak ve bu şekilde maddeyi tamamlanmış kabul edebileceğiz. Aynı şekilde bug issue'sunu da kullanabiliriz biz. Task ve subtask dışında. Bug issue'su isminden de anlaşılacağı gibi bir hata vesaire olması durumunda kullanabileceğimiz issue type. Örneğin parçaların 3D şu şekilde yazalım. 3D yazıcıda basılırken deforme olması diyebiliriz buna.
Açıklama kısmında da parçalar 3D yazıcıda basılırken deforme olmuştur diyelim. Hatamızdan bahsedelim. Reporter maddeyi biz oluşturduk. Bizim için önemli bir madde olsun ve iskelet yapısıyla alakalı olduğu için label'ı buradan biz iskelet yapısı olarak seçebiliriz. Yine environment kısmında burada biz esasında description kısmıyla aynı. Dolayısıyla environment kısmı da kullanılıyor. Şu an için burayı doldurmayacağım. Bizim linked issue kısmında bu maddeyi bağlamak istersek ilgili epic'e bağlayabiliriz. Bizim ilgili epic'imiz de drone'umuzun iskelet yapısıydı. 3D yazıcıda basarken problem yaşamışız. Maddeyi Burak Özkanlı kişisi yapsın. Burada da bizim epic linkimiz drone'un iskelet yapısı olacak. Ve create tuşuna bastığımızda biz burada bug issue'sunu oluşturmuş olacağız. Yapısı şu an yine diğer issue type'larla aynı. Workflow'una baktığımızda da yine in progress, done statüleri mevcut. Dolayısıyla bakın burada linked issue'da drone'un iskelet yapısı epic'ine bağlı. Drone'un iskelet yapısı epic'ine bağlı ve buraya girdiğimde, ilgili epic'e girdiğimde burada biz bug'ı görüntülüyor olacağız. Bunların hepsi esasında bir nevi subtask'i oluyor. Alt kırılımı oluyor işin. Child issues olarak nitelendirebiliriz. Özellikle maddeyi de bug'ı gidip biz epic'e, ilgili epic'e bağladığımız için, linked issue kısmında bağladığımız için burada da ekstra bize bug'ı gösteriyor olacak. Bundan sonraki dersimizde filtre yapısından devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.